Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizler ne yapıyoruz?
Parkur yapıyoruz.
Parkur yapıyoruz.
Bu Alya, bu Asel, bu da Aras.
Ben de.
Ben de kameraman. Şimdi ilk önce kim başlasın parkura?
Ben.
Taş kağıt makas yapın.
O zaman ilk Alya söyledi. İlk Alya başlasın mı?
Tamam.
Sen mi başlayacaksın? O zaman ben ilk önce parkuru göstereyim mi size?
Göster. Göster.
Çekilin bakalım oradan. Kenarı. Bunu alıyoruz. Attım. Ters durdu. Bir daha attım. Düz durdu. Şimdi bunu da düz durduracağım. Ters durdu. Aa, yine ters durdu. Düz durdu, evet. Şimdi buradan geliyorum.
Ben çekeyim, göstereyim mi?
Yok. Bunu böyle tutuyorum. Bırakıyorum. Sonra buradaki bebekleri alıyorum. Şöyle atıyoruz. Evet. Şimdi Asel yapsın. Şimdi Asel yapıyor değil mi? Evet. Asel şimdi al bunu şöyle yukarı at. Ha, durmadı. Şimdi bir daha at. Düz durana kadar. Aa, yine durmadı. Evet, durdurduk. Bunu da atacak şimdi. Aa, bu da durdu değil mi? Şimdi hemen geç oradan. Şimdi içinden bebeklerimizi al. Evet, şimdi oradan at bakalım içine. Girdi. Yine girdi. Evet, Asel kazandı. Nasıl hissediyorsun?
Mutlu.
O zaman Mustafa'ya mı geçelim, Alya'ya mı?
Evet arkadaşlar, şimdi ben yapıyorum.
Hadi başla bakalım Alya. Düz.
Şimdi hemen diğerini yap. Bu da düz durdu. Hemen koş koş koş. Oradan geç. Şimdi bebekleri al içinden. At bakalım içine. Girmedi. ALYA zafer mi deniyor?
Bunu girdi sayarız. Bence başarı. Girsin bakalım. Hadi Alya at bakalım. Evet. Alya bunu da at. Hemen koş al bakalım onu. Onu da at bakalım. Hadi hadi bakalım. Evet. Alya kazandı. Nasıl hissediyorsun?
Mutlu.
O zaman Mustafa'ya geçelim.
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum.
Oo. Mustafa ikide iki yaptı. Şimdi hemen geçiyor buradan. Şimdi girdi. Şu bekle. Az önce yanlışlıkla yakından attı ve bir daha attı ve girdi. Nasıl hissediyorsun Mustafa? Sen de kazandın.
Mutlu.
O zaman diğer şeye geçelim.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğiz. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Mutlu. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.